Merhabalar, ben Emir. Bugün eee, sizlerle beraber korsan oyun oynama ile ilgili bir konuşma yapacağım. Bunu yapma sebebim son zamanlarda korsanı hani sanki ya- doğrusu buymuş gibi savunanlar, hani yaptığı şey bir de kılıf uyduranlar gibi, yani korsanın suç olduğunu eee, kabul etmeyip üstüne bunu ya- eee, kendi yaptığını doğru göstermeye çalışanlar bayağı türedi. Hani çok garip çünkü yaptığınız yasa dışı aslında ve siz onları yazarak bir nevi e, suçunuzu itiraf ediyorsunuz. E, neden bahsediyorum? Mesela Facebook gruplarında, ben grup vermeyeyim şimdi isim olarak da, yok işte ben şunun için korsan kullanıyorum. Sen korsan kullandın. Bitti. Ben şimdi bunu bir siber şeye götürsem tutuklanırsın. Aslında tutuklamazlar yani. Kimse ilgilenmez de. Normalde olması gereken bu. Zaten e, bu kadar rahat bir şekilde itiraf edilmesinin e, sebebi de bu. Herhangi bir yaptırımı bulunmuyor. En azından kullanan kişiye. Dağıtan kişilere yazın e, zorlu süreçler geçirtiyorlar da. E, benim konuşmak istediğim konu e, aslında korsan oyun oynamak haklı bir durum mu hani? Şunun cevabı kısa yoldan vereyim. Kesinlikle değil. Hani adam diyor ki Türkçe dil desteği yok, ben niye alayım? Burada sen bir e, kısır döngü oluşturuyorsun. Türkçe dil desteğinin gelmemesinin sebebi oyunların satmaması. Hani istediğiniz kadar itiraz edin. Doğru olan bu. Yok işte şurada Rusya, şurada Rusya mesela. Rusya'da genelde örnek veriliyor da. Rusya'da korsan çok yüksek. E, satış da yüksek. Hani adamlar demek ki o maliyeti karşılıyor. Bir de hani pazar olarak bizden çok daha büyük pazar. Potansiyel olarak da. Yok işte şu, bilmem şu dil, dil de var. Olabilir. Demek ki o dili kullananlar alıyor oyunları. Türkçe dil yok. E, satmıyor. <laughs> Yani bin adet oyun satıp satışı olup adam şey mi desin? Bak biz işte bin tane satmışız Türkiye'de. Hadi hemen şunları Türkçe dil yapalım lan. O oyun belki yirmi, yirmi milyon sattı. Bir, bin tanesi hani Türkiye'den. Bir de şu da var. Dying Light iki mesela. E, Türkçe dil desteği olacağı açıklandı işte. Bayağı uzun süreci açıklandı. Fiyatını bilmiyorum. Gerçi konu da zaten o fiyatı değil de. Hala da şey diyen var. İşte korsan indirin. Hani Türkçe dilde? Hani sorunuz dilde? Ya Witcher üç mesela. Şimdi benim ben Witcher üç o kadar sevmedim. Hani herkes kadar sevmedim. Güzel bir oyun ama herkes kadar sevmedim. İndirimlerde on beş liraya düşüyor. Konsolda biraz kırk lira gibi bir şey. Şu anda normalde daha düşüyor da bilgisayarda on beş liraya düşüyor. Adam demiş ben bunu nasıl korsan indiririm?
Steam sayfasında on beş lira. Diyor ki nasıl korsan indiririm? E, oyun Türkçe. Uzun uzun oynarsın. on beş lira vermek neyine koyuyor? Şimdi şey diyebilirsiniz işte durum yoktur vesairedir falan. Hani on beş lira kimseyi öldürmez bence. Tamam yine e, başka başka durumlar olabilir, ona bir şey diyemem de. O adamdan kendi yaptığını şöyle savunuyor. O adam üzerinden bu arada sadece şey yapıyorum. Benim işte A M D bilmem ne işlemcim var. G T X bin seksen kartım var. Hatta R T X'ti galiba, iki bin altmış iki bin yetmiş de olabilir de. Neyse takılmayın. Benim sağlam bir sistem var hani. Bu video izleyen çoğu kişi alamaz o sistemi. Onunla hava atıyor. Benim durumum pa- e, şeyim para değil. Oyun e, tek kişilik oyuna para vermem diyor. Yani single player'a. Yani adamın durumundan vesaireden değil bu. Adam bayağı da diyor ki single player oyuna para vermem. on beş lira olsa bile. beş lira da vermez bu adam. Yani hal böyle olunca niye geliştiriciler Türkiye'ye den şey yapsın? Ee, ciddiye alsın. Bütün oyun kültürü LoL ve Counter'dan ibaret olan bir ülkeyiz hani. Yavaş yavaş böyle e, oyun kültürü olan insanlar doğuyor. Yani doğuyor dedim. Oyun kültürü yavaş yavaş gelişiyor. Belki bir on yıl sonra bu salak saçma muhabbetleri bitirince, hani korsan şeyini falan bitirince her oyunda e, Türkçe dil olur. Ama işte e, Türkçe dil, bir de hani single oyuna para vermem kafası şu oyuna para verenlerin de canını okuyor. Çünkü adam diyor ki Türkiye'de zaten yüz kişi alacak. Bu sefer ben pahalı yapayım. Peki korsan oyun e, illegal mi? Şunu söyleyeyim, evet illegal. Hani aslında yap, yapılması suç. Basit bir örnek vereyim mesela, hani hmm, tam örneği toparlayamadım da şöyle şey yapayım. Bir oyun var diyelim. Oyun üç yüz liradan satışa çıktı. Almak istiyordun, üç yüz lira oldu, almadın, korsan indirdin. Olabilir. Yapabilirsin tabii. Ee, sen işte o üç yüz liraya değmez deyip korsan indirdin. Sonra gittin markete. İşte hangi market olursa olsun, şimdi market hiçbir zincir market vermeyeyim de. Yağ alacaksın. <laughs> Yağ yüz lira. Hani dört litresi yüz lira mı neydi en son? E şimdi ya dört litre yağ yüz lira etmez deyip çalsana. Götün yiyorsa çal. Ciddi söylüyorum, hani götün yiyorsa çal.
İşte durum böyle yani. Steam'i bir market olarak gö- e, zincir market olarak görün ya da Epic'i ya da Xbox'ı, PlayStation'ı. Orada ne fiyat yazıyorsa oyuna değer, biçilen değer odur. Sen onu vermek e, zorundasın. En azından yasal yollarla. Korsan da işte e, senin o yağ çantana atıp götürmen olur. Çalmak. Yakalanırsan e, sıçarsın. E, bir başka şey de işte şu an üç yüz lira dedim ya. Oyunlar pahalı. Oyunlar pahalı. Biz, ben o yüzden korsan indiriyorum. Birincisi doğru. Evet, oyunlar pahalı. Bir şey diyecek bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Oyunlar diğer şeylere göre hala daha çok ucuz. Yeni çıkan bir oyun beş yüz lira diyelim. Sen oyunu niye almak zorundasın? Alma. Hani evet, bir çözüm değil. Kabul ediyorum. Keşke herkes her oyun alabilse. Hani bu biraz e, siyasi bir, birinin ettiği lafa benziyor da. Hani herkes almak ister ama herkes alamaz. <laughs> Yani demek istediğim e, tam olarak şey değil de şimdi. Oyun evet beş yüz lira. Ama sen o oyunu almak zorunda değilsin. Hani istiyor olabilirsin. Bir şey diyemem. Ama sırf istiyorsun diye de korsanla, korsan indirmek olmaz. İndirim bekle. iki yıl, üç yıl sonra al, indirim bekle. Bundle'la beraber al. Çok daha uyguna geliyor. Tamam, hani bizim ülkede biraz e, bekle al kültürü ölüyor çünkü yarın kurun ne olacağı belli değil. Her ne kadar şu an tam böyle stabilite çizmiş olsa da yarın ne olacağı belli değil. O yüzden e, bu tarz durumlar sıkıntı yaratıyor, kabul. Ama hani almak zorunda değilsin. Bir, iki, sen eğer e, oyun oynamayı seven birisiysen e, oynayabileceğin tonla oyun var piyasada hala da. Hani Witcher örneğinden bahsettim. Witcher on beş lira. Onun gibi bir sürü güzel oyun eskiden çıktığı için onlar çok uygun fiyata alınabiliyor. Onları oynadın mı sen? Yoksa hani şey misin işte, genelde LoL, Counter oynuyorsun. İşte Cyberpunk çıktı. Herkes konuşuyor, bir alayım. Yanlış yapıyorsun hani. Sevim çünkü sen de sevmeyeceksin oyunu büyük ihtimalle. Ki Cyberpunk'ı ben de sevmedim bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. Lafı uzatmanın anlamı yok. Bir e, korsan indirdiğiniz sürece kimse Türkiye'yi bir pazar olarak görmeyecek. Yani bu çok kötü bir durum. Çünkü Türkiye gerçekten potansiyel olarak çok büyük bir pazar. Oyun anlamında. Çünkü genç nüfusu yüksek. Ee, gerekli yatırımlar yapılırsa işte özel fiyatlandırma gibi gerçekten de ciddi sayıda oyun satılabilecek bir ülke. Olabilir. Yani yapacak bir şey yok.
Korsan oynadığınız sürece kimse ciddiye almayacak bir tür, e, oyun pazarına Türkiye'yi. Bir oyun pazarı olarak görmeyecekler hani. Playstation falan şimdi Türkçe dil yapıyor. Oyunları sekiz yüz lira. <laughs> sekiz yüz lira vereceğim mi bunun için? Hani Türkçe dilin bedeli bu oluyor yani. Çünkü az kişi alıyor oyunu. Çünkü biliyorsunuz PlayStation'dan kırıldı. dokuz sıfır sürümü dahi kırıldı hani. Ee, PlayStation işte bakıyor. Oyunuzdan az kişi alıyor Türkiye'de. E benim buna çeviri maliyetim var. Ben bu oyuncuları kitleyeyim bunu diyor. Yapıyor. Ne yap? Alanlara kilitliyor. God of War mesela çıktı. Türkçe dil var yine. Adam diyor ki ben bunu korsan indiririm. E hani Türkçe dildi? Hani fiyattı? Evet, sonun son kısmı biraz keserim. Ee, neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız kanala abone, abone olabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna bas- basarsınız. Beni sevindirirsiniz. Ee, neyse. Bay bay.